Merhaba oyun severler. Bir önceki bölümde ayarlarını yapmıştık ve yıldız sistemine giriş yapmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer izlemediyseniz yukarıdan çıkacak olan kartlarda birinci bölümü izleyebilirsiniz. Bu menüde çeşitli senaryolar var. Bu senaryolardan sırayla bahsedecek olursak, birinci senaryo dünyaya drop pod'la inmek. Yanında gördüğünüz bir drop'la dünyaya iniyorsun. İkinci senaryo ise Ayda tekerlekli bir araçla gezme var. Bu, bu oyunda tekerlekli araçla yapılabiliyor. Daha sonra yapacağız, anlatacağım. Alien Drop Pod'da dünyadakiyle aynı şekilde. Titan'da aynı, Mars'ta, Avrupa'da aynı. Trio, Triton gezegeni de aynı şekilde dünyaya indiğiniz drop'la iniyorsunuz. Space Pod e, daha bir farklı. Enerjisi az ve hasarlı bir gemide doğuyorsunuz. Space Suit'te zannedersiniz tek kıyafetle uzay boşluğundasınız. Maden kasıp gelişmeye çalışıyorsunuz. Evet, şimdi dünyaya inişimizi gerçekleştirelim. İnşallah düzgün bir yere iner. Tabi bunu yönlendiremiyoruz. Evet, şu anda paraşüt açıldı. Ve dünya inişimizi gerçekleştirdik. F'ye basıp çıkıyoruz. Evet, güzel bir yere indi. Tabi e, dünyada hayvan yok. Bir tek kurtlar vardı. Kurtları kaldırdık. Dünyanın yapısı, haritası bildiğimiz dünya haritası değil. Daha farklı. Yani öyle kıtalar, dünya haritasında kıtalar falan yok. Güzel manzaralı bir yere indik. Yani kuş sesleri, ağaç kakan sesleri falan geliyor fakat bahsettiğimiz gibi hayvan yok. Eğer şey olsaydı kurtlar olacaktı. Daha önce bahsettiğim gibi jetpack'imiz var. Ortadaki e, sayıların olduğu, materyallerin koyduğu kutucukların altında oksijenin yüksek olduğu yeşil olarak gözüküyor. Yüksek olduğu için e, kaskı J'ye basarak çıkarabiliyoruz. Burada tabii dünya olduğu için oksijen problemimiz yok. Ee, ısı da normal. Yeşil yanıyor. Yanında warm diye yazan yer.
Bize indirilen e, gemiden bahsedecek olursak, daha doğrusu drop'tan, pek gemi denmez. V'ye bastığımız zaman bu gör-, görünüşe geçiyor. Burada köşelerde olanlar jet motorları. Bunlara atmosferik iticiler deniyor. Atmosferik iticiler e, bu şekilde atmosfer olan ortamlarda, gezegenlerde uçuşu sağlıyorlar. Elektrik enerjisiyle çalışıyorlar. Fakat uzayda işe yaramazlar. Belli bir irtifaya kadar e, bu iticiler kullanılabilir. Bunu da kullanamıyoruz. Nedenine gelirsek bu e, dünyaya iniş drop'u. Dünyaya iniş drop'u olduğu için bunların görevi yavaşlatmak. Paraşütlere destek amacıyla. Şimdi gemimizde başka ne var? Gemimizde enerji için pil var. Gördüğünüz üzere. E, bu ışığın arkasında. Orada e, dört tane kademe gözüküyor. Şu anda bir kademesi tükenmiş. Bu pili nasıl şarj ediyoruz? Bu pili rüzgar türbünü ya da güneş paneli yapıp güneşin sayesinde şarj ediyoruz. Bunun çeşitli ayarları var. O ayarları da anlatacağım. İşte şarj et, deşarj et falan. Başka ne var? Başka burada gördüğünüz üzere bu şekil sarı olduğu zaman F'ye basarak envanterine girebiliyoruz. Envantere gelecek olursak bu sağ taraftaki bölüm, burası bu bloğun envanteri. Bu blok neymiş? O iki H iki jeneratör bloğuymuş. Yani bu cihaz oksijen ve hidrojen üretiyor. Bu oksijen hidrojeni de envanterine koyacağımız buzla üretiyor. Tabii bu elektriğe ihtiyacı var. Enerji tükendiği zaman üretim olmuyor. Yanda burada görmüş olduğunuz iki tane tüp var. Biri oksijen tüpü, zaten üzerinde yazıyor. Biri hidrojen tüpü. Bu sol tarafta olan ise bizim envanterimiz. Bu tüpleri envanterimize geçirdiğimiz zaman bize ekstradan oksijen ve hidrojen sağlıyor. Sol altta gördüğünüz gibi ilk olarak J'nin J yazıyor. Bu nedir? Bu kaskın açık kapalı olduğunu gösteriyor. Şu anda kaskımız kapalı. Şimdi açık. X ise jetpack'i açıp kapıyor. Oradaki O ise tesis sistemini açıp kapıyor. Onun yanında bulunan L ise el fenerini açıp kapatıyor. Jetpack'te el feneri kıyafetin enerjisini kullanıyor. Onun altında artı şeklinde olan sağlık, onun altında oksijen, onun altında kıyafetin enerjisi, onun altında ise hidrojen var. Uçuş, jetpack hidrojen ve enerjiyi kullanıyor. Oksijeni tabii kendimiz kullanıyoruz. Bunlar bu şekilde ekstradan yanımıza bu şekilde tüp alarak, orada zaten birer tane tüp gözüktü. O tüpleri oksijen bittikçe otomatik fullüyor. Sıfıra geldikçe oradan fullüyor. Birkaç defa fullleyebiliyor. E, bu tüpleri kullanıp bittikten sonra aynı şekilde hidrojen jeneratörüne envanterine koyduğunuzda otomatik dolduruyor.
Başka ne var? Şu arada gördüğünüz bilgisayar var. Survival kit diye geçiyor. Yani hayatta kalma kiti. Bu, bunun da envanteri var. Burada gördüğünüz üzere. Bu kit enerjini doldurmanı sağlıyor. Oksijen, hidrojeni de dolduruyor fakat ya bunun envanterine oksijen ve hidrojen koyacaksın tüpü ya da hidrojen ve oksijen jeneratörüne konveyörler aracılığıyla, gemiyi tasarlarken anlatacağız. Konveyör yardımıyla hepsini otomatik olarak oradan oraya aktarılıyor. O zaman hidrojen ve oksijen de doldura, doldurulabiliyor. Bu kadar. Ortadaki koltukta yolcu koltuğu. Bunun tabi değişik kokpit tarzı da olanları da var. En yukarıda şey var. Jetpack açıp yukarı çıkarsak. Burada ortadaki olan paraşüt böyle gezegenlere iniş için çok işe yarıyor yavaşlatma babında. Şu ise anten. Gördüğünüzde zaten antenna diye yazıyor. Şu, şu gördüğünüz çıkıntı da maden dedektörü. Bu dedektör yakındaki madenleri size iletiyor. İşte şu bilinmeyen kaynaktaki gibi size madenlerin yerini gösteriyor. Bunların belli mesafeleri var. Modlarla daha yüksek mesafeli dedektörlere de takılabiliyor. Bu küçük bir gemi. Küçük bloklarla yapılmış. Bunun büyük blok versiyonunda büyük bloklarla yapılmış e, maden dedektörleri var. O daha çok menzili var. elli kilometre falan olması lazım. İçinden ayarlanabiliyor. Anten de aynı şekilde. Şu şekilde sarı olduğu zaman, mesela şu koltuk sarı olduğunda F'ye basarsanız oturuyorsunuz. K'ye basarsanız da envanterine giriyorsunuz. Yani bu koltuğun envanteri yok. Ama şeyim var. Kokpiti falan envanteri var. Bu koltuğun, bunun envanteri yok. Buradan şu yukarıda gördüğünüz, tabi bunun bağlantısı olması gerekiyor ulaşabilmemiz için. Bunda, bu koltuklarda bağlantı olmuyor genellikle. Şurada gördüğünüz bu yanda Snow Connect yazıyor. Bu buradaki H iki jeneratörü, yani hidrojen oksijen jeneratörünün konveyörle bağlı olduğu, daha doğrusu komple bağlı olduğu şeyleri, depoları gösteriyor. Bunu şu anda tüm geminin kargo depolarının bütün envanterlerinin olduğu yeri görebiliyoruz. Burada çeşitli Survival Kit'in envanterine ulaşabiliyoruz. Burada bir tane koltuk envanterine buradan da ulaşabiliyoruz. Silah bırakmışlar. Tabi buradan alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Gördüğünüz gibi pasif oldu. Çünkü bu konveyöre bağlı değil. Konveyöre bağlı olmuş olsa buradan ulaşabileceğiz.
Ee, şurada çeşitli şeyler. Bu enerji sağlayanların bölümüne tıkladığınızda jeneratör tarzı şeyler gözüküyor. Bu itiş sistemleriyle alakalı. Geminin kendi bünyesinde olan. Bu depolar. İşte hangi depolar? Bir tane small container varmış içinde. Bu da çeşitli öğütücü, möğütücü, üretici falan, onların envanterine de buradan kestirmeden ulaşabiliyorsunuz. Eğer şuna tıklarsanız envanterinde envanteri boş olan depolar listelenmez. Üste gelecek olursak, bu paneli kapatmadan onu da anlatayım. Üstte envanteri var. Bu zaten bulunduğumuz bölüm. İsterseniz buraya geminin envanterini yapıp bir depodan bir depoya kolay aktarım yapabilmek için bu tarafı da geminin deposuna bağlayabilirsiniz. Burada buna tıkladığımız zaman kaska kendi üzerimizdeki olur. Burada kaska tıklarsak hangisinin envanterini aç diye gösterdiysek onun, mesela deponun kuruna böyle sarı olduğuna girersek deponun envanteri gözükür. Genel değil de bağlandığımız yer gözükür. Şimdi buraya gelecek olursak burada geminin ismi yazıyor. Bu kendi e, kıyafetimin, işte geminin ismi, e, bunda şey de olayı da var. Uzaktan kumandalı dronlarda yapabiliyorsunuz. Yani bir koltuk üzerinden kumanda ederek o drone'u onun üzerinde kamera bağlayarak görüntü yapabiliyorsunuz. Buradan o gemiye bağlantı kurabiliyorsunuz. İkisi de telsiz olması lazım tabii ki. Aynı e, menzil içinde olması lazım. Kendi herhangi bir şey tasarlayabilirsiniz drone'u. Öyle sabit bir drone yok. Kocaman gemiyi bile buradan kontrol edebiliyorsunuz. Uzaktan. Ha, bunu aynı şekilde hiçbir yere bağlanmadan K'ye basarak da aynı menü çıkıyor karşınıza. Mesela buradan e, Respawn Planet Pod dediğim zaman şu anda gemiye bağlandım. Geminin kontrol paneline bağlandım. Geminin envanterini de buradan görebiliyorum. Tabi buradan üzerime bir şey alamam. Anca burada konveyöre bağlı depolar arasında geçiş yapabilirim. Şu anda gemiye bağlıyız telsiz sisteminden. Tabi o menzil içinde olması lazım. Şimdi kontrol paneline gelelim. Kontrol panelinde burada gördüğünüz üzere e, geminin üzerinde bulunan kontrol edilebilir cihazlar, depolar hepsi burada gözüküyor. Şimdi burada anten diyoruz ilk başta. Anten burada blok durumuna aç kapa. Şu anda anteni kapattık. Tabi uzaktan bağlandığımız için artık müdahale edemiyoruz. Onun için gemiye bağlanmamız lazım. Evet, kontrol paneli diyoruz burada. Burada anten burada. Bunu aç diyoruz blok durumunu. Blok durumunu kapat dediğin zaman bak gördüğünüz üzere her ürünün bir tane watt girişi var. Bunu kapattığımızda bu çektiği watt kapanıyor. Buradan açtığınızda dört yüz watt çekiyormuş bataryadan.
Burada işte terminalde göster. Terminalde göster dedi yan taraftaki terminal. Bu grid blocks dediği yer. Oradan gizleyip açmak için. Ee, araç çubuğu ayarlarını göster. Bu da üzerinde uzaktan göstermesi için. Buraya isim veriyorsunuz işte. Ee, kıyafet onu uzaktan görsün diye. Burada başka ne var? İşte ne kadar yarıçapa yayın yapacağı. Tabi burada yayın hızını yükselttikçe iki yüz kilovata çıktı. Yani iki bin watt'a çıktı. Burada yayını açıp kapama durumu bu. Yayını kapat dediğiniz zaman dört watt'a düşüyor. Biz bunu düşürelim ki bataryadan yemesin. Bu da işte geminin ismini de açıp kapatıyor. Anten kısmı bu şekilde. Çeşitli işte şurada custom data deyip buraya bahsetmiştim bir önceki videoda. İşte programlama komutları yazıp değişik fonksiyonlar yerine getirebiliyorsunuz. Her e, blokta bu şekilde data bölümü var. Tabi bu birazcık programlama bilgisi e, tam olmasa da gerektiriyor. İşte burada blok grubu yapabiliyorsunuz. Mesela an, e, silah grubu, işte itici grubu falan buradan kaydedebiliyorsunuz. Burada işte e, paylaşılsın mı, paylaşılmasın mı, bu online için. İşte bu e, kimseyle paylaşılmasın gibi burada ayarları var. Bataryaya gelecek olursak, bataryayı bu şekilde e, kapatıyorsun. Şu anda tüm elektrik sistemi kapandı geminin. Ve şu anda açıldı. Zaten sesi duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Terminalleri göster de aynı şekilde. Araç çubuğunun ayarlarını göster. Bu da aynı şekilde ayarlarını açıp kapamak için. Buraya isim verebiliyorsunuz. İşte batarya, başka bir geminin gemi ismini verebiliyorsunuz. Burada bahsettiğim yine böyle programlama bölümü var. Burada e, şarj modu var pilde. Şarj modunda işte şarj et dediğiniz zaman gemiye elektrik vermiyor. Yalnızca şarj ediyor. Otomatik de e, duruma göre e, şarj ve deşarj ediyor kendi kendine. Boşalt dediğiniz zaman da şarj olmuyor. Yalnızca şarjını kullanıyor işte. Biz otomatikte bırakıyoruz. Zaten bu gemiyi parçalayacağız. Üzerine bir şey konmuyor geminin. Şurada gördüğünüz üzere pilin durumu var. Bloklarda enerji çekip çekmediğine dair burada bilgi var. Bunun maksimum çıkışı dört megawattmış. Yani dört megawatt enerji çıkışı sağlayabiliyor. Şöyle bir durum var. Bu durumda eğer buraya bir tane pil koyduk. dört, dört megawattlık pil koyduk. Maksimum gerekli girişte dört megawatt olması lazım şarj olabilmesi için.
E, depolama gücü bir megawatt saatlik depolama gücü kalmış. Yani baya baya azalmış. Geçerli giriş, sıfır giriş var. Şarj olmuyor yani. Herhangi bir şeyde şekilde enerji girişi yok. Bu da demek oluyor ki rüzgar türbini ya da güç jeneratörü, herhangi bir güç jeneratörü bulunmuyor. Çıkış ise yüz on sekiz nokta yirmi yedi kilowatt çekiyor üzerindeki çalışan aletler. Depolanmış güç de burada yazıyor. Bu sıfır oldu mu pil bitiyor. Şu anda dokuz yüz altmış altı kilowatt saat kalmış. Tamamen tükenişte burada yazıyor sekiz saat içinde tükeniyor. Yani anlayacağınız sekiz saat içinde başımızın çaresine bakacak bir yer inşa edip ya da bu gemiyi yıkıp yeniden bir gemi ya da bir araç inşa edip ona bir şekilde rüzgar türbünü falan takmamız gerekiyor. sekiz saat bu pil bizi idare eder. Şimdi aşağı iniyoruz. Bu e, bekon dediği fener e, bu şeye yarıyor. Uzaktan geminin görünürlüğünü sağlıyor. Zaten yayın yarıçapı var. Telsiz misali ama e, bu veri alışverişi yapmak için değil. Yalnızca uzaktan gemiyi görebilmek için. Bu ayaklar. Ayaklarda gördüğünüz gibi biraz menü, orta menü değişti. Bunu da aynı şekilde kapatıp açabiliyorsunuz. Bunda şöyle bir durum söz konusu. Burada otokilidi açarsanız bir yere konduğunuzda kilitlenecektir. Yani mıknatısla yapışacaktır oraya. Üzerinde renklerle belli eder. Yeşil olduğu zaman yapışmış haldedir. İşte otokilit açık olduğu zaman değişik renktedir. Bağlı olmadığı zaman kırmızı haldedir. Burada manuel de açıp kapatabiliyoruz kilitle, kilidi aç diye. Bu bir gemiye konduğunuzda geminin artık hareket etmemesi, G kuvvetinden veyahut da herhangi bir nedenden sabit kalmasını sağlar. Yani mıknatısla yapışır bir nevi. Bu jeneratör. Bu jeneratör zaten bu da aynı şekilde. Eğer konveyör sistemine bağlıysa konveyör sistemini kapat dersek başka bir yere attığımız ürünler bunun için otomatik çekilmez. Oto dolum dediği de içine koyduğunuz tüplere otomatik olur. Eğer bunu kapatırsanız yukarıya tiklemeniz lazım. Sürekli girdiğinizde tüpleri doldur demeniz gerekiyor. Maden dedektörü. Maden dedektörünün yarıçapı bu küçük maden dedektörü için elli metre. Daha önce de anlatmıştım. Bu anten yayınını kullanarak yayın ise bunu işaretlediğinizde burada bir maden bulduğu zaman başka bir gemiye, sizin olan başka bir gemiye iletiyor. Ya da kıyafetinizi iletiyor. Paraşüt zaten buradan ayarlanıyor paraşüt. üç yüz metrede açıl, beş yüz metrede açıl. Yer çekiminin konumuna göre. Bu kargo konteyneri. Bunda pek bayağı aynı aynı şekilde hepsinde gördüğünüz üzere programlama penceresi var.
Survival Kit'e gelecek olursak Survival Kit de aynı şekilde. Buraya işte isim verebiliyoruz. Konveyor sistemine bağlıysa kapatıp açabiliyoruz. O, kapat dersek hidrojen ve oksijenimizi doldurmaz kıyafetteki. Bu da çektiği şey burada. Verimlilik, güç verimliliği yüzde yüzmüş. Üretime gelirsek şu anda bir tek Survival Kit olduğu için Survival Kit'te bir tek bunlar üretiliyor. Ee, ne var bunların arasında? Külçeler var. Bilgisayar var. İnşaat bileşeni var. Bunlar bir ürün yaparken lazım olacak malzemeler. Görüntü var, kiriş var, iş plaka, motor, solar hücresi. Bu solar panel yapmak için. Normal çelik plaka var. Tabi bunlara maden koymamız gerekiyor. Maden koymadan ürete... Maden değil de daha doğrusu. Rafineri var. Rafineriden yapıyorsunuz. Diğer buna benzer oyunlarda aynı şekilde. Rafineri de külçeye çevirip buraya atıyorsunuz. Mesela burada bilgisayar dediği zaman demir külçe ve silikon gerekiyormuş. Demir külçeden altı tane sıfır nokta sıfır altı gerekiyormuş. Silikondan da sıfır nokta sıfır iki gerekiyormuş ki bir tane bilgisayar üretebilsin. Bunlar da etraftan arayıcı, aranıp yapılacak. Aynı şekilde diğerlerinde de çeşitli şeyler var. Burada öğütücü var. Bu da şeye işine yarıyor. Burada yapmış olduğunuz materyaller işinize yaramıyorsa bunun bu Survival Kit'in envanterine attığınızda burada listeleniyor. Buradan demontajlama dediğiniz zaman onların hepsini parçalıyor. Onların hepsini külçeye dönüştürüyor demontajlamada. Ha, bilgi ekranı işte dünya hakkında bilgiler var. E, dost antenlerinin uzaklığı, düşmanın uzaklığı, çeşitli işte bulunduğumuz yer hakkında bilgiler var. Aracımızın bilgileri var burada. Izgara ağırlığı falan filan. Gruplara girdiğimizde burada bir çeşitli gruplar oluşturursunuz. Bu ittifaklarla alakalı bir şey. Burada işte çeşitli onlar dost gözüküyor. Sen onlara dost gözüküyorsun. İşte barış kabul et, herkesi kabul et. Bayrak seçiliyor. Bu genellikle online oyunlarda işe yarayabilir. Burada da yarıyor N P C'lerle ama hiç denemedim. İletişim zaten burada iletişim, e, oyuncular hakkında iletişim falan listeleyip onları ayarlayabiliyorsunuz. Tabii biz online oynamadığımız hiçbir şey yok. G P S'e gelecek olursak G P S'te de buraya mesela yeni giriş yap deyip buranın konumunu buraya listelediğinizde o sizin üzerinizde gözüküyor. Mesela metal bulmaya gittiniz. Demir madeni buldunuz. Envanteriniz doldu. Gemiye gidip gelmeniz gerekiyor da üsse. Orayı işaretleyip G P S üzerinden onu gösterebiliyorsunuz.
Bu menüler bu kadar. Sıra geldi üzerimizdeki aletlere. E, aletleri G'ye basıp e, burada karakter silahlar, karakter ekipmanları dediğimizde bizde olanlar gördüğünüz gibi e, aktif olarak gözüküyor. Bunların e, işte kaynak makinesi bu. Kaynakçı. Bundan üç çeşit var. E, dört çeşit daha doğrusu. Bunların hepsinin hızı farklı. Kaynaklama hızı. E, öğütücünün de aynı şekilde. Bu maden kazmak için elmas kabı. Bunun da aynı şekilde. Bunların hep şeyle, silahların da aynı şekilde. Tabi üzerimizde silah olmadığı için e, orada pasif. Bunlar işte aşağıdaki sayılara koyuyorsunuz. Burada arama bölümüne yazıp blokları bulabiliyorsunuz. Bunlar üretim üretim yapmak için. Evet, karakter silahları da aynı şekilde. Ekipmanlar da aynı şekilde. Aşağıda araç çubuğu var. Buradan alıp araç çubuğuna bırakıp bir, iki, üç, dört, birden dokuza kadar yerleştirebiliyorsunuz. birden dokuza kadar da ayrı ayrı durumlar söz konusu. Onu da kontrol bir, iki, üç, dört, beş yaparak e, menü birden dokuza kadar dokuz tane menü ayarlanabiliyor burada. Burada işte çeşitli bloklar var. E, karakter animasyonları var. Buna bastığınızda o hareketi yapıyor karşıdaki kişiye. Burada daha yenileri de eklenmiş bayağı bir. Tabi bu online'da işe yarıyor. E, zırh blokları var. Bunlarla gemi yapmak için. Bunlara tek tek ileride değineceğiz. Hepsi tüm bloklar dediğinizde hepsi gözüküyor. Onun arama bölümüne yazıp mesela e, jeneratör yazdığınızda H iki O jeneratörü, oksijen farmı falan geliyor. Bunlar tek tek gemi yapımında değineceğiz. O üzerine, üzerine geldiği zaman yanda neler lazım olacağı hepsi yazıyor. Burada sıfıra bastığınızda elinizdeki aleti bırakıyor. Burayı tıkladığınızda küçük blok, burayı tıkladığınızda büyük gemi bloğunu gösteriyor. Altta da malzemeleri. Mesela H iki jeneratörü, oksijen jeneratörü. Küçük blok yaparsan bunlardan istiyor. Çelik plaka sekiz iste. Büyük yaparsan gördüğünüz üzere istediği malzeme de artmış oluyor. Burada yeni geldi bu. Buradan lever açılması gerekiyor çeşitli ürünlerin. Zannedersem görev yaptıkça açılıyor. Onlara daha sonra değineceğiz. Şimdi karakter aletleri demiştik. Birinci aletimiz kaynakçı. Kaynakçının görevi hasar görmüş yerleri tamir etmek, iskeletini koyduğumuz yerleri tamamlamak. Bunun görevi.
İkinciye gelecek olursak, ikincinin görevi öğütücü. Öğütücü de e, düşman gemileri olur. Her geminin e, bu şekilde öğüterek parçalıyor ve onun malzemesini envanterine alıyor. Bir tek e, bazı ürünlerin, mesela pilin, pilin üzerine gelirsek, pilin üzerine geldiğimizde yirmi tane güç hücresi istediğiniz, istediğini görürsünüz sağ tarafta. Orada o güç hücresini almıyor. O güç hücresi burada olarak gözüküyor. Yani ben bunu parçalamış olsam pilim olmayacak. Bu güç hücresini kullanamayacağım. İşte bu şekilde parçalıyorsunuz. İlk koyduğunuzda böyle iskelet oluyor. Daha sonra kaynak makinesini alıyorsunuz. Bu şekilde tamir ediyorsunuz. Bu gemiyi parçalayacağız mecbur. Güneş batıyor. Daha sonraki bölümlerde e, keşfe çıkacağız. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.